Bu aslında bu mesaj çakıcının yaptığı böyle olmayabilir ama özellikle Bahçeli'nin çakıcıyla olan ilişkisi ona sahiplenmesi aslında bu mesajın bir diğer muhatabının belki daha önemli bir muhatabının Recep Tayyip Erdoğan olduğunu düşündürtüyor bize. Çünkü çok ilginç bir dönemden geçiyoruz. E, Berat Albayrak'ın beklenmedik istifasının ardından dillerde bir değişiklik başladı. Ne zamandır unutulan reform sözcüğü dile getirilir oldu. Ahmet Altan, Selahattin Demirtaş gibi isimlerin taliyesi telaffuz edilir oldu. Osman Kavala'nın da tabii ki. bir Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın gitmesiyle de bunu ilişkilendirenler oldu ve bir bir beklenti oluştu. Bu beklentiliğe ek olarak da güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisi muhalefetten güçlü bir şekilde gelmeye başladı. Erdoğan'ın da buraya yönelebileceği yolunda e, çok düşük seviyede de olsa bir takım spekülasyonlar çıkmaya başladı. Ve böyle bir ortamda Çakıcı'nın bu çıkışları siyaseti iyice kriminalize eden, burada kriminalize edilen, kesinlikle Kılıçdaroğlu değil. Burada kriminalize edilen aslında siyaset ve iktidarın kendisi. Böyle bir hareketin ardından Erdoğan bir yol ayrımına sokuluyor. Burada nasıl bir tutum alacağı, nasıl bir duruş sergileyeceği, neyden yana duruş sergileyeceği ona bir dayatma yapılıyor. İstemediği bir dayatma olduğuna eminim. ...onun arzu ettiği bir şey değil. E, bu bir MHP'nin bir şekilde, Bahçeli'nin bir şekilde dayatması. E, Erdoğan e, şu ana kadar bütün bu tartışmalarda... ...başkanlık sistemi güçlendirilmiş parlamenter sistem vesaire tartışmalarında... E, ...tercihi bence zaman kazanmak. Acele karar vermemek, zamana yaymak ve e, gerektiğinde ki çok yaptı bunu. Dün söylediklerini iptal edip bugün bambaşka bir çıkışla bambaşka bir yola yönelebilecek bir pragmatizme sahip Erdoğan.